Anam, güzel anam, ben meraklı mıyım ölüme? Ben yaşamak istemez miyim? Nasıl büyüdük hatırlamaz mısın? Donsuz, gömleksiz, acılar içinde. Simit satarak, gazete satarak, gazoz satarak. Sen el kapılarında çamaşır yıkarken, ben okullardan kaçıp ekmek parası peşinde koşarken be anam. Hatırlamaz mısın geçmiş günlerdeki oğlun? Zayıf, kuru ve umutsuz. Sokak lambaları altında okumaya çalışırken, biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı be ana? Bizim sonumuz yok be ana. O bambaşka bir dünyada, ben başka.
İyi kızdır be yavrum.
O iyi, ben kötüyüm ana.
Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü! Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün. Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Seni el alemin kötüsü olasın diye mi büyüttüm? Yeter artık, yeter! Bu yüreğim acılara dayanamıyor artık! Bak, bak bunlara! Bunları hep sizin için hazırladım. Ben senin ananım, anan! Gününü görmeye hakkım yok mu? Hep öldürüleceğini düşünerek mi yaşayacağım?
Bizim sonumuz yok be ana. O bambaşka bir dünyada, ben başka.
İyi kızdır be yavrum.
O iyi, ben kötüyüm ana.
Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü! Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün. Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Seni el alemin kötüsü olasın diye mi büyüttüm? Yeter artık, yeter! Bu yüreğim acılara dayanamıyor artık! Bak, bak bunlara! Bunları hep sizin için hazırladım. Ben senin ananım, anan! Gününü görmeye hakkım yok mu? Hep öldürüleceğini düşünerek mi yaşayacağım?